Etki yatırımcılığı, bir yatırımın finansal getiriye ek olarak ölçülebilir, net, pozitif, sosyal ve çevresel etkisinin amaçlandığı yatırım türüdür. imece Impact programında büyüme aşamasındaki toplumsal ve ekolojik fayda üreten girişimlerin ürettikleri sosyal etkinin görünür ve ölçülebilir olmasını sağlayarak etki yatırımcılığının gelişimine katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Bu amaçla sürdürülebilir kalkınma için 17 küresel amaçtan olan nitelikli eğitim ve döngüsel ekonomi alanlarında faaliyet gösteren ileri aşama 7 girişime etki hızlandırıcı programı sunduk. Anadoliv, 17 küresel amaçtan sanayi yenilikçilik ve altyapı, sorumlu üretim ve tüketim, iklim eylemi ve karasal yaşam amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten Anadoliv, yağı alındıktan sonra kurutulan, yapısı ve doğallığı bozulmadan konsantre hale getirilen zeytini toz zeytin formunda baharat olarak sunarak Akdeniz ve Ege havzasını koruyor. BePreg, sorumlu üretim ve tüketim ve iklim eylemi amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten BePreg, doğal elyaf takviyeli endüstriyel biyokompozitler geliştirerek sentetik kompozitlere çevre dostu alternatif sunuyor. Kodris, nitelikli eğitim ve eşitsizliklerin azaltılması amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten Kodris, çocukların teknolojik ilerlemelere öncülük edebilen bireyler olarak yetişebilmeleri için 7-16 yaş arasındaki çocuklara kodlama öğretmeyi amaçlıyor. Laska, başlıca sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, sanayi, yenilikçilik ve altyapı, sorumlu üretim ve tüketim ve iklim eylemi amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten Laska, sahip olduğu yüksek teknolojiyle atık lastiklerin ileri dönüşümünü gerçekleştirerek atık lastiklerden yenilenebilir yakıt ve karbon siyahı olmak üzere katma değeri yüksek ve temiz iki ayrı ham madde elde ediyor. Moneybox, nitelikli eğitim ve sorumlu üretim ve tüketim amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten Moneybox, 8-18 yaş arasındaki çocuklara ve ailelerine finansal okuryazarlık becerisi kazandırmayı amaçlıyor. The Academies, nitelikli eğitim, insana yakışır iş ve ekonomik büyüme, toplumsal cinsiyet eşitliği amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten The Academies, e-spor eğitimleriyle sektörün mutfağına değer katacak kalifiye insanlar yetiştirmeyi ve daha profesyonel, daha genç bir ekosistem var etmeyi hedefliyor. Tospa, nitelikli eğitim ve eşitsizliklerin azaltılması amaçları doğrultusunda çalışmalar yürüten Tospa, kodlama mantığının kavranmasına yönelik somut materyal eksikliğini gideriyor. Programa seçilen girişimlerin büyüme yolculuğuna destek olduk. Nasıl mı? Business Call to Action'la Türkçe ve İngilizce etki raporları. Startup Wise Guys'ın kendi yatırım turu için değerlendirmesi ve yatırımcılarla tanışma. SKD ağından kurumlarla eşleşme. Program boyunca birebir koçluk. İletişim, hukuk, ürün geliştirme alanlarında hizmet satın alımları. Etki girişimciliği odaklı yeni çalışmalarda görüşmek üzere.